Arkadaşlar buraya neden çıktım, niçin çıktım hiçbir bilgim yok. Tek isteğim videoyu beğenip abone olun, bildirimleri açın ve oyunu izleyin. Hadi oyuna geçelim. Oğlum çok renkli lan burası. Bu oyunu yapan var ya kesin kör olmuştur. Önümü göremiyorum ki ben, nasıl gideceğim buradan? Allah. Oğlum bir de pembe oldum lan. Ben şu anda tam olarak neredeyim? Beni gören var mı ya? Ben kendimi göremiyorum da. Lan. Oğlum bütün oyunları birbirlerine karıştırmış bunlar. Ne yapmış ya? O nasıl konfetiydi lan? Yuh. Anam gözüme kaçtı. Oyunda var ya bütün gıcıklıklar yapmışlar. Helal olsun kardeşim. Kim yaptıysa var ya tebrik ediyorum. Arkadaşlar bu oyunu sonuna kadar giden kolay kolay olmamış. Bakalım biz gidebileceğiz mi? Deneyeceğiz. Önce bir şu yakın gözlüğümü takayım. Ha. Yok lan yine etki etmedi ya. Lan rengarenk yapmışlar. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Bu da günün sorusu olsun. Ben pembeyi çok sevmiyorum. Şuna bak ya. Bir de pembe yerlere geldiğim zaman kendimi göremiyorum ki. Lan bu oyunu her taraftan karıştırmışlar. Among Us var içinde, Fall Guys var herhalde. Sanırım öyle. Allah! Kendi kendine zıpladı bu. Vallahi işimiz çok zor ya. Allah! Lan ilk başta da böyle zor yer mi olur? Arkadaşlar şu anda dengeyi kuramıyor. Kendi kendine zıplıyor bu. Tamam tamam sıkıntı yok. Bu sefer geçeceğiz. Hop. Oğlum durun karıştırmayın, kafamı karıştırmayın. Lan bir kere zıplıyor bir kere zıplamıyor. Nasıl bir şey yapmışlar? Neyse Allah'tan sarı olmuşum ya. Pembeden iyidir ya. Hop. Lan itekleme beni. Lan. Oğlum senin yüzünden gidecektim aşağıya. Hop. Hadi şurayı da, hadi şurayı da. Ne olur gelme, ne olur gelme. Dur, dur oğlum kafamı karıştırma dur. Abicim bu nasıl konfetiler, yemin ediyorum gözüm kör olacak ya. Arkadaşlar bu oyunu oynarken dikkat edin ha. Vallahi sıkıntılı bir oyuna benziyor. Hop. Arkadaşlar bir de Roblox'ta oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazar mısınız? Bu videoyu atacağınız yorumları tek tek inceleyeceğim. Oyunların hepsini deneyeceğim. En güzelini çekeceğim. Haberiniz olsun. Arkadaşım dur itekleme beni. Arkadaşım dur itekleme. Hehe geç. Lan lan. Her öldüğümüzde farklı bir renk oluyor ya. Kahverengi de en sevmediğim renk. Iy. Pembe olsaydım daha iyiydi. Neyse ama bak kahverengi de geçeceğiz gibi. Dur lan pembiş dur. Allah. Altıncı hissini kullansam mı ki la? Vallahi kullanıyorum ben. Allah. Aha. Ulan ilk defa altıncı hissim işe yaradı. Demek ki kahverengi olmak lazımmış bunun için. Yok daha fazla gidemiyorum ha kardeşim benim. Siz gidin siz gidin. Kullandırmak. Aa, vallahi burada doğru. Dur. Hadi lan son yer lan. Pembiş sen atla lan. Oğlum hep sol tarafmış ya. Neyse güzel güzel. Allah. Konfeti yağmuru. Hey kayboluyor arkadaşlar, dikkat edin burada. Kaybolduğu zaman kesin düşeceğiz aşağıda. Onun için hızlı hızlı atlamam lazım. Yeşilli sorun yaratma bana oğlum ya.
Bu arada da abone sayısı 30 bine gelmiş. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Bu gidişte herhalde... La dur almayacağım. Hemen 30 bin oldu ya, 30 bin özel almam lazım değil mi Roblox'u? Hiç kusura bakma. 50 bin de alacağım. <laughs> Tamam la şimdi alırım tamam. Vallahi bu gidişte herhalde 100 bin 1 milyon olacağız. Siz ne dersiniz? Kaç bin abone olmam lazım benim? Ters tarafa mı gidiyorum lan? Hah doğru tarafa gidiyorum. 100 bin olsak yeter ya. Biz bize oynarız. Ne olacak ki? Oh kırmızıyı da almışım. Süper. Kırmızı renk benim uğurlu rengim arkadaşlar. Seviyorum kırmızı rengi. Biliyorsunuz Babi'nin de pelerini kırmızı. En azından benzedik şimdi. Bununla yanmadan bayağı bir gitmem lazım. Yalnız var ya benim gözde şu anda şaşı görüyor. <laughs> Oğlum ne kadar çok renk koymuşsunuz bunun içine ya. Allah bir de hepsi fosforlu fosforlu. Hop. Biraz hızlanayım hadi, biraz hızlanayım. Hop. Sonuna kadar gitmemiz lazım. Bunu bitiren yokmuş arkadaşlar. Yapan kör olmuş, bitiren ölmüş gitmiş. Aa bu da kayboluyor. Lan bunlar da kayboluyor. Oh geçtik. Sezon 2'ymiş lan, biz bunun sezon 1'ini niye oynamadık? Neyse olsun, çok beğenirseniz arkadaşlar, çok like gelirse sezon 2'yi de oynarım. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Discord'a niye gelmiyorsunuz? Her videonun altına link koyuyorum ya. Discord'da 400 kişiyiz. Bak Discord'da gelen herkesle konuşuyorum lan. Ben niye her yerde düşüyorum? Sakin. Heh, Discord'a gelirseniz sizle de görüşebilirim, konuşabilirim. Haberiniz olsun ha. Takipçileriyle bu kadar sıkı iletişimde olan bir başka bir YouTuber var mı ya? Allah aşkına yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar sizle konuşuyorum. Her şeyi yapıyoruz. Daha ne yapalım arkadaş? Hop. Oba burayı da geçtik. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Biraz daha hızlanalım. Bayağı herhalde uzun bir bölüme benziyor ama sonuna kadar gideceğim. Bu ne lan Allah? Lan! Geçtik mi lan? Aa geçememişiz. Oğlum ben hem kayıp hem checkpoint'e nasıl denk getireceğim kendimi? Yeri bulamıyorum ki, ha burasıymış. Yavaş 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 yavaş. Tam checkpoint'e. Heh geldik. Konfetiyi patlattık. Oh be. Among Us oyununu seviyor musunuz? Ben bir iki tane video çektiydim. Çok hoşuma gitti. İsterseniz devamını getirebilirim. Ama onda da konu hep aynı ya. Ya impostor oluyorsun ya köylü oluyorsun. Başka bir şey yok. Heyecan aramak lazım. Değişik değişik heyecanlar aramak lazım. İnşallah yeni güncellemelerle falan değişik şeyler yaparlar. Çünkü oyun bayağı tuttu. Baksana Roblox'a ne güzel şeyini yapmışlar ya. Parkurunu yapmışlar, tutamadım. Abicim birazcık daha dikkatli. Bu kayboluyor mu la? Vallahi kayboluyor. Lan hızlı gitmem lazım. İyi geçtik he, helal olsun. Gelin lan, kimse gelmiyor mu arkamdan? Bura neymiş? Burası basit, tamam. Hop. Böyle basit yerleri çok seviyorum ya. Azıcık dinlenmiş oluyoruz arkadaş. Hep zor, hep zor. Olmaz ki öyle.
Şuralardan da atlayalım şöyle. Ulan ne güzel sarımtırak sarımtırak olmuşum. Allah konfetilere bak. Oğlum iki kişi mi kaldı sadece? Yo, arkadan geliyor bayağı bir. Benim oynarken gözüm kamaştı arkadaş. Sen bunu yaparken gözün bozulmadı mı ya? Vallahi kör olmuştur lan bunu yapan. Ciddi diyorum bak. Bu kadar renkli şeyler yapılır mı arkadaşım? Hop, artık buraları ezberledik arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyoruz. Hızlı hızlı geçiyoruz. Durmak yok. Hop. Aman gidiyorduk aşağı. Gittik aşağıya. Hiç sorun değil. Kırmızı oldum. Kırmızı olmayı seviyorum ya. Lan buralarda kendi kendine zıplıyormuş lan. Ondan düştük he. Tamam. Daha dikkatli, daha dikkatli. Yes, işte bu. Tamamdır, çok iyi, çok iyi. Çıktıkça çıkıyoruz. Nereye çıkıyoruz hiç bilmiyorum valla. Bakalım sonunda bizi ne gibi bir sürpriz bekliyor. Lan bu kadar şey yaptınız, bari sonra renkli menkli bir şeyler koyun da eğlenelim arkadaş ya. Şuna bak. Ta uzaya çıkarttınız bizi, uzaya. Yemin ediyorum uzaya çıktık şu anda. Ulan kayacaksın. Aa. Aa. <laughs> Sonradan gördüm orayı. Dümdüz çizgi sandıydım ya. Diyordum lan niye böyle salak bir şey koymuşlar buraya. Meğersem zıplama yeri varmış. Hop. Hop. Tamamdır. Buralarda geçtik. Lan bazı yerlere öyle bir şeyler koymuşlar ki hiç göremiyorsun. Yemin ediyorum bir anda aşağı uçma ihtimalim var. Bak mesela şunların kenarına bastığın zaman yanma ihtimalim var. Onun için direkt yeşil atlamam lazım. Atlamam lazım. Atlamam lazım. <laughs> Bak dedim ya ben size. Göremedim yine. Aralara gizli boşluklar bırakmışsınız ya. Neden böyle yapıyorsunuz? Zaten göremiyoruz. Her taraf rengarenk. Bak burası da Fall Guys'ın yeni bölümüne benziyor. Oğlum çok çalmışsın. Her taraftan oyunun bölümlerini çalmışsın ya. Ama olsun, güzel yapmış yine. Helal olsun. Sorun yok. Biz oynarken eğleniyoruz nasıl olsa. <laughs> Gelin arkadaşlar gelin. Aşağı değil, aşağı değil. Siz ileri gidin. Arkadaş şuradan atlayamıyoruz ya. Hop şuralarda geçelim. Bayağı da uzun parkur yapmış. Acaba nereye kadar gidiyor la bu? Şöyle bakayım. Yarısından çoğu bitmiş ya. Az kalmış, bir şey kalmamış. Oğlum aşağıda ne yapıyorsunuz lan? Gelin lan, tek başıma gidiyorum bak yine. Bunlar yine bitiremeyecek herhalde ya. Hah geliyorlar. Kardeşlerim benim. Hop. Lan oğlum kaç kişi girdiniz? Bütün konfetileri lan <laughs> Allah gözüme kaçtı. Yemin ediyorum konfetiden göremedim ya. Kaç kişi geçtiniz lan, konfeti her taraftan patladı. Hop. Hop. Aha buraya gelmiş bir kişi. Gel bakalım sen de, gel bakalım sen de. Oh. Lan bu kırmızıyla çok iyi gidiyorum ha. Bak kırmızıyla yanmadan gidiyorum bayağı. Ama böyle pembe memme geldim mi kesin yanıyorum.
Bunun bir de kral modu gelecekmiş. Bakalım onu da oynarız ha. Hoşumuza giderse eğer arkadaşlar, çok like gelirse o kral modunu da oynayacağım. Evet, 6. his geliyor. Babi 6. his geliyor. Baba 6. his geliyor. Burası. Gördüğünüz gibi değil. Vay arkadaş bir de tutsun ya. Adamlar zaten yapmış ya. Tüh. Bak bunu da Fall Guys'tan almışlar. Fall Guys'ın bu zıplamalı bölüm var ya, oradan almışlar. Hop. Oğlum ileride bir şeyler dönüyor mönüyor, bir şeyler oluyor. Vallahi sıkıntılı şeyler lan. Ne oluyor oğlum? Kaç kişi geçti lan? Abo 4 kişi geçti. Lan bir bakalım dedik etrafa, bura neymiş? Allah yine boşluk koymuşlar çaktırmadan. Anam geri başa döndün sandım. Lan nasıl? Lan ben niye görmüyorum boşluğu? Hey, görmeden atlayacağız. O zaman şöyle yapalım. Hop. Bak gördünüz mü? Bak kırmızı geldi. Yine geçmeye başladım bölümleri. Hop. Tamam, sıkıntı yok. Tamam tamam gidin ya, orada ufak bir tefek şeyler oldu. Devam edin, devam edin. Lan nereye atladın lan aşağıya? Allah, seni kurtarmaya gidiyorum. Yine pembişe büründük ya. Neyse tamam, pembişle çıkacağız artık. Allah kardeşim vallahi kusura bakma, oradan tutup çıkamıyorsun ya. <laughs> O çok sinir bozucu oluyor ya. Tek kol yukarıda kalıyor, aşağı düşemiyorsun. Bak o da öyle oldu. <laughs> Ulan arkadaş ya. Anam sonunda da var ya, ilginç şeyler bekliyor bizi sanırım ya. Bakalım sonuna kadar gidebileceğiz mi? Hop. Hop. Böyle basit yerler yapmayın ya. Bunlar kolay oğlum. Allah kaldım. Vallahi kaldım. Onlar gibi kaldım. Allah. Lan tutun beni. Neyse sorunu çözdük. Biraz daha hızlı atlamamız lazım herhalde. Bekleyin bekleyin, geliyorum. Vay arkadaş yandım mı ta en arkaya gidiyorum ya. Hop. La geldim geldim, tamam bağırmayın, geldim. Şuradan atlayamadım. Anam anam. Lan gözlüğümü tak çak. Anam. Oğlum gelin kurtarsana. Gözlüğüm takıldı, gelin. Tut kardeşim elimden. Lan oğlum atla demedim, elimden tut dedim la. Allah'tan basit dedik ha buraya. Vay kardeşlerim benim bekliyorsunuz. Gelin hadi gidelim. Hadi gelin. Adamlar geçiyor geçiyor beni bekliyor. Hop. Artık yukarıdan bakarak atlayacağız. Vallahi tutamıyorum ya. Oğlum iki tane yermiş lan şuraya. Allah Allah Allah. Lan. Ne olur tutun çekin beni. Allah. Vay kardeşim sağ olasın. Adam çekti ya lan. Bir daha oynamazdım, yemin ediyorum kapatırım ha. Abi dur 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 dur. Lan burası Fall Guys'ın yeni bölümüne benziyor. Hop. Aynı aynı burası da. Arkadaş yapan arkadaş bayağı bir kopya çekmiş herhalde. Hop. Aa vallahi sona geldik. Vallahi çok az kaldı. Hop.
Gelin la gelin, bitirmek üzereyiz gelin. Sonunda ne var çok merak ediyorum ya. Allah'tan dönmüyor buralar bak. <laughs> Güzel güzel. Hop. Ana ben gözükmüyorum la. Beni gören var mı? Neyse gölgem gözüküyormuş. Nirvana'ya çıktık. Yemin ediyorum Nirvana'ya çıktık. Zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya çıkmadığımız yer kalmadı la. Allah. Lan oğlum kendimi göremiyorum. Konfetiyi göremiyorum. Ben bu oyundan sonra herhalde bir göz doktoruna gideceğim arkadaşlar. Vallahi siz de uzaktan izleyin, yakından izlemeyin. Gözünüz gözünüz bozulmasın ha. Hop. Hah ya şöyle düzgün yerler yapın ya. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Bak şimdi şunu korkutacağım bak. Gel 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 gel. Hop. Korkmadı la. Allah. Oğlum nereye lan? Yemin ediyorum başım ağrıdı ya renkten. Kardeşim orada dur da ben bir atlayayım ya. Hop. Oh be sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Atlayamadım lan sabahtan beri şurayı. Hop. Lan ne kadar yüksek bir yer yapmışlar bunlar. Herhalde son bölüm arkadaşlar. Buraya geçtiğimiz zaman bitiriyoruz. Lan sonra da eğer güzel bir şey koymadıysanız var ya, harbi var ya, o zaman çok sinirlenirim. Hop. Allah'ım nerelerden gelmişiz şuna bak ya. Bu oyunu bana kim önerdi lan? Bir adım öne çıksın. Bu neymiş lan? Allah. Oğlum ne yapıyorsun? İtekliyordu az kala var ya, sonuna kadar geldim. <laughs> Allah'ım kafayı yerim yoksa. Bir daha düşmek istemiyorum buradan. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Böyle bölüm mü yapılır? Hop. Hop. Çok iyi, çok iyi. Sakin, sakin babi, sakin babi. Aha, ölmedik. Tamam olabilir, öyle şeyler olabilir. Hop. Bir daha düşmemem lazım. Kesinlikle düşmemem lazım. Bu sefer aynı şans denk gelmez. Vallahi denk gelmez. Sarıyı atlarken zorlanmıştık. Ulan en başa düştük kıta. Abicim kafayı yiyeceğim. Abicim kafayı yiyeceğim. Son bölüm mü ki acaba? Oyun niye dondu? Oğlum oyuna bir şey olmadan bitirmem lazım şurayı. Son yere geldik artık, yeter. Hop. Aha. Lan daha çıkacağız mı? Hayır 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 hayır. Hep şu sarıda yanmıştım. Hep o yıldızda yanmıştım. Oh yoruldum. Vallahi yoruldum. Çıkmaktan yoruldum ya.
Yemin ediyorum bu oyunu yapanın kulağı çınlıyordur şu anda. Allah. Ana bebe nereden düştü la? Yazık oldu. Vallahi yazık oldu. Yapacak bir şey yok ama. Aha. Lan siz ne ara çıktınız lan? Sabahtan beri dolanıyorum ben orada. Oh be. Geldik mi oğlum oyunun sonuna? Vallahi checkpoint aldığıma ilk defa bu kadar çok sevindim ya. Ha vallahi gelmişiz ya. Allah'ım ya Rabbim, nasıl yerler yapmışsınız siz öyle. Hop. Lan daha varmış. Abi daha varmış bölüm. Ama az kaldı herhalde ya, bakayım. He, şuraları da atlayacağız, tamam ya tamam. Az kalmış. Az önceki tırmandığımız yer çok zor olunca dedim herhalde ondan sonra bölüm kalmamıştı. Sonuna gelmişizdir ama değilmiş. Neyse az kalmış, bitirelim bakalım. Hop. Allah. Yine bir Fall Guys'tan çakma bir yer geldi. Burada dikkat edeceğiz. Çarparsa ne oluyor ki acaba? <laughs> Deneyek mi la bir? Gel lan gel, burnumu değdireyim bir dur. Hop. Gel çarp. Aha. Ölüyormuşuz lan. Ne bekliyordum acaba? Hop. Gel kahverengi kardeşim. Gel ikiz kardeşim. Gel ikiz kardeşim. Bekleyin bekleyin, acele etmeyin. Hop. Ana geldik la oyunun sonuna. Allah'ım sanırım hiçbir şey yok ya. Lan şu parkur oyunlarının sonuna niye güzel şeyler koymuyorsunuz arkadaş ya? Gelemedik ki zaten. Nerede bakalım ne? Oğlum kafam karıştı ha. Ben burada niye atlayamadım lan? Hey, arası açıkmış bayağı. Tamam sıkıntı yok. Aha bitirdik la. Vallahi bitirdik ha. Konfetiler patlasın. Lan niye hepsini topladın? Lan bize de bırakaydın ya lan. Şuna bak, hepsini aldı. Lan o benim. Onu da alamadım. Bu ne lan? Stres çarkı. Ana bundan oynuyorduk la eskiden. Arkadaşlar elinde olan var mı bunlar? <laughs> Eskiden ne kadar çok popülerdi ya. Bütün her yerde. Aha. Hop. Hop. Ben de topladım. Bunlar mı varmış oğlum sadece ya? Allah aşkına yaptığınız bölüme bak ya. Ne yapacağız şimdi? Lan kamera çekiyor muydun oğlum sen? Neyse arkadaşlar bugünlük obimiz bu kadardı. Sonuna kadar geldik sizler için. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.